Oğlum anneanne bayram temizliği yapacakmış. Gidelim çift alalım. Jins latte. Koş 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 koş. İşte geliyor. Oğlum bu göbek ne lan, önden gidiyor. Ya alasını be. Koş. Ama geliyor. Egemen anahtarı niye aldın sen? Anahtar ver ya. Buradan gireceksin bak, yine yanlış. Zınks latte A yüz bir, A yüz birde okey'e dönüyoruz. Senin reyonun bak köşede, koş. Oğlum avcısın lan. Egemen ne alacaksın? Zınks tek attın lan. Adam akıllı bir şey al be. Cacık yok. Çuka al çuka. Çok alacaksın. Ulan zınks git al lan. Vermiyorum para. <laughs> Oğlum unuttuk yine ne alacağımızı Egemen ya. Egemen al. Al. Oğlum al hadi. Tut. Hadi gidiyoruz. Kağıt havlu alacağız gel. Egemen. Neredesin? Oğlum şeker mi aldın? Bunu da getir. Yürü gidiyoruz.
Gel hadi. Hani bunun şey yine kopartmış ya bunu.
Hadi. Git yap.
Hadi gel yapalım. Oldu.
Egemen al. Aldık. Tipe bak Gül. Am. Yolun ortasından ortasından gidiyorsun bak. Pat pat yapacağım seni. Yaramaz çocuk oldun iyice. Kaçıyorum. Kaçıyorum.